Bugün mis gibi geçmişten günümüze gelen büryan pilavı yaptım. Tane tane pilavıyla, ayrı ayrı sebzelerin, etin lezzetiyle. Buyurun, şimdi tarifime geçelim. Pirincimi ıslatmıştım ben, bir bardak pirinci. Yarım saat ılık suda beklettim pirincimi. Şimdi tereyağında kavuralım. 250 gram kuşbaşı kuzu etini ben kavurdum. Birazcık suyla pişirdim. Sebzelerimi de güzelce doğradım. Şimdi kat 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 koyalım. En alta kavurup pişirdim etlerimi koyalım. 250 gram. Siz kişi sayısına göre artırabilirsiniz. Ben 4 kişilik yaptım. Bir tane büyük boy soğanı piyaz doğradım. Etlerin üzerine koyalım. Bir tane büyük havucu rendeledim. Onu da soğanların üzerine koyalım. 3 tane yeşil biberi küçük küçük doğradım. Onu da üzerine koyalım. Bir tane de domatesin kabuğunu soyup ince dilimler halinde kestim. Üzerine de kavurduğum pirincimi güzelce yayıyorum. Eşit olacak şekilde her tarafı. Bir tatlı kaşığı tuz koydum. Bir çay kaşığı karabiber koydum. Ve yine bir tatlı kaşığı limon suyu koydum. Bir bardak et suyu, bir bardak da sıcak su koydum üzerine. Kısık ateşte 25 dakika kadar pişirdim. Yarım saat dinlendikten sonra da servis tabağıma tersine kapadım.
Şimdiden yapıp da deneyeceklere afiyet olsun. İnanın çok lezzetli bir pilav oluyor. Her şeyi kat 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 ayrı ayrı geliyor insanın ağzına tatları. Yapmanızı tavsiye ederim. Şimdiden yapıp da deneyenlere afiyet olsun. Tarifimi beğeniyorsanız bir beğeni yapıp küçük de olsa bir yorum yazarsanız memnun olurum. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.